Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili oğlaklar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Ağustos ayında sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim, neyse haliniz o çıksın falınızda şöyle bir bakalım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmaz iseniz harika olur. Diğer videolardan haberdar olmak için ilk kez rastlayanlara söylüyorum. Sürekli bana destek veren, beğeni ve yorumda esirgemeyen hepiniz zaten iyikilerimsiniz diyebilirim. Evet oğlaklar, hanımlar ve beyler, hayırlı olan muratlarınıza kavuşmanız temennisiyle diyerekten şöyle bir bakıyoruz. Sizlerin de gördüğü üzere kalbinizin, gönlünüzün, böyle yüreğinizin içerisi o kadar karma karışık ki. Kim bu? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Ey insafsız diyor gibisiniz. Büyük bir haksızlığa uğramış aranızdan biriniz. Oğlak burcu bayanları özellikle. Ciddi anlamda haksızlıklarla dolup taşmışsınız. Gene de şikayetiniz yok gibi. Her gelen Allah'tandır diyerek büyük bir misafirperverlik yapıyor gibisiniz. Yani babanız mı desem, dedeniz mi desem bilemiyorum ama sizlerden yaşça büyük bir beyefendi. O kadar böyle sımsıkı sarılmış ki size. Sanki varı yoğu siz gibisiniz. Ama bu da etrafınız tarafından kıskanılıyor gibi. Her konuda sizi destekliyor bu kişi. Yanlış yapmayacağınızın da böyle farkında. Adı gibi emin diyebilirim. Bu kişinin de kafasını karıştırmak isteyenler var. Size karşı doldurmak isteyenler. Çok rahat bırakıyorsun, çok serbest bırakıyorsun. İşte ele güne karşı. Kim ne der, kim ne demez gibi. Takmıyor ama. Size o kadar çok güveniyor ki yanlış yapmayacağınıza. Asla o kişinin kafasını dolduramayacaklar. Her konuda ardınızda duracak. Yeni bir iş yeri açacak gibisiniz. Böyle gıda üzerine olabilir. Yiyecek içecek üzerine olabilir. Böyle ya da ilaç gibi, bilemiyorum. Böyle bu tarz bir iş yeri açacak gibi bazılarınız. Sektör değiştirmeyeceksiniz ama birazcık iş yerinizde değişiklik, satışlarınızda değişiklik yapacak gibisiniz. Kar marjlarınızda düşüşlükler var gibi. Böyle bir karınca duası olabilir, bereket duası olabilir. Sanki aranızdan biriniz bir bereket duası yazdıracak. Bolluğunuz ve bereketiniz artacak. Göz nurudur ama son zamanlarda bir ağırlık var gibi üzerinizde. Bir göz değmesi, bir nazar, bir blokaj olduğuna da eminsiniz.
Evet, <clears throat> mutluluğunuzu hiç kimse bozamayacak olarak çıktı bakın. Böyle sevdiğiniz kişi mi, eşiniz mi, partneriniz diyeyim ben. Size, aranızdan birinize hakikaten karşı taraf zil zurna aşık olarak çıktı. Asla mutluluğunuzu bozamayacaklar bakın. Karşı tarafın da kafasının içerisini o kadar karıştırmak için uğraşacaklar ki. Hatta sizin güvendiğiniz biri olabilir, yakınlarınızdan biri olabilir. O kişiyi sanki arayıp aslı astarı olmayan bir takım laflar mı söyleyecekler sizin ile alakalı. İnanmayacak ama. Kimseye sırrınızı vermeyin, kimseden de sır dinlemeyin. Kötü gününüzde ilk o kişiler vurmaya çalışacak. Birazcık karışıklıklar var. Esmer tenli, kısa boylu, bir tık orta boy bir beyefendiyle bir tartışma yaşayabilirsiniz. E, A harfi görünüyor bu kişinin isminde de. Çok fazla işine konsantre olamayan ya da bilemiyorum çalışanlarla laubali olan birisi mi acaba bu? Bu çalıştığınız yerde bir müdür olabilir ya da iş yeri sizin olabilir, bilemiyorum. Bu kişiye emanet etmişsinizdir. İş ile alakalı bir tartışma bu kişiyle yaşayabilirsiniz. Üç parça bir yer yüzünden birileriyle birazcık aranızda açılmalar olacak gibi. Hele üç parça yerin bir tanesi çok ufak, ufacık bir yer diyebilirim. Yani tartışmaya konu dahi olunmayacak bir yer gibi. Birinin gazına gelen, birinin dolduruşuna gelen de bir kişi görünüyor. Hiç hesapta yokken bu kişiyle bir ayrılığınız, bu kişiyle bir aranızda soğukluklar olacak. Sonradan taşlar rayına oturacak, yerine oturacak gibi. Yapı taşları yerine oturacak da diyebilirim. Anlamsız tartışma yaşadığınız o kişiyle de bayağı bir 2 yıl mı desem, 3 yıl mı desem bir küskünlük yaşamış olabilirsiniz. Bir barışınız olacak. Böyle bir konu olmadıysa birisiyle hiç yok yere 2-3 yıllığına aranıza bir soğukluk girebilir. Asıl başkasıyla bir tartışmanız olacak ama kabak başkasının başına patlayacak gibi. Gözyaşları içerisinde sizi arayacak olan da bir kişi görünüyor.
Sizden bir destek, bir yardım isteyecek gibi. İsminde hem U harfi olan hem A harfi olan bir kişi var mı? Bir tanıdığınız. Bu eş, sevgili anlamında değil. Sizden yaşça küçük kızınız olabilir. Sizin adınızda da R, Rize'nin R'si var gibi. Bu kişinin eşinin ailesiyle bir takım problemleri var. Duaların kabul olduğu bir yere gitme olasılığınız çok yüksek olacak. Bir sıkıntısını size açacak, sizden sakladığı bir sıkıntısı, bir problemi var. El birliğiyle bu sıkıntıyı aşacaksınız. Ufak bir erkek çocuğuyla alakalı bir takım problemler yaşayabilirsiniz. 8-10 yaşlarında olabilir. Sanki böyle kronikleşmiş bir rahatsızlığı mı nüksedecek? Bir tedavi sürecinden geçecek. Aksamış bir tedavi de olabilir. Bir şifalanmalar olacak. Böyle arka arkaya da gelecek olan birileri var. Böyle sanki pişmanlıklar içerisinde gibi görünüyor. Size kazık atan, maddi anlamda büyük zarar veren iki kişi sanki çok büyük bir pişmanlığı var gibi. Size diyemese de, kendine dahi itiraf edemese vicdan muhakemesi yapıyor bu kişiler. Birinin de ahını almış gibisiniz be Oğlak Burcu beyler için söylüyorum. Sanki böyle eski eşiniz olabilir. Maddi yönden onun olan bir takım konulara el mi koydunuz? Bir hesaplaşmanız olabilir. Ya da yeniden kurulacak olan bir mahkeme. Eskide bıraktığınız birileriyle de bir karşılaşmanız, bir dostluklarınızın yeniden pekişmesi gibi durumlarınız olacak. Sana güvenmiyorum diyen de bir kişi var burada. Bu kişinin yani hayal kırıklığı olacak ama. Birisine bir şey emanet edeceksiniz ama emanet ettiğinizde birazcık pişmanlıklar içerisinde olabilirsiniz. Bir pişmanlık duyabilirsiniz. Sizin olan bir aracı ya da bir yeri bilemiyorum. Pek fazla göz kulak olmayacak mı?
Bağlı bahçe bir yere gidecek gibisiniz. İş ile alakalı olabilir. Ya da orada yarım kalan işlerinizi de tamamlayacak gibisiniz. Adında Ceyhun'un C'si olan bir kişiden de hem maddi hem manevi anlamda hayırlı haberleriniz kapıda olacak. Güzel haberlerle gark olacaksınız. Yani en azından uzunca bir süredir beklediğim hayırlı haberler geldi diyecek gibisiniz. Fırsat vermediğiniz bir kişiye de yeniden bir fırsat verebilirsiniz. Aşk ile alakalı ya da sevdiğiniz, değer verdiğiniz ama böyle dinlemeden bir ilişkiyi sonlandırdığınız bir kişi de olabilir. Bekarlar için söylüyorum. Özellikle isminizde sanki İ harfi, E harfi var gibi. Anam kedicikler de kavga ediyor. Uzak yoldan size gelmek isteyen birileri var ama yolları şu an kapalı görünüyor. Ağustos sonu gibi ya da Eylül'ün ilk haftası gibi gelme durumları yüksek olacak. 37'li bir vadede gelebilir bu kişiler bakın. Sanki böyle 37 gün içerisinde müjdeleriyle size doğru gelecek olan birileri var. Birine karşı bir güven probleminiz var ama aslında bu sefer hani güvenilecek bir yapısı var gibi. Her gün aynı çalıştığınız kişi olabilir, aynı ortamı paylaştığınız biri de olabilir. Hani en azından bu sefer bu kişiye bir güvenme enerjisinde olmanızda fayda var. Daha önceden size yalan söyleyen bir iş arkadaşınız olabilir. Ya da komisyonu bir iş yapıp fazlasını size kendisi almıştır, azını size vermiştir. Siz bunu anlamışsınızdır. Bir iş ile alakalı da güvenemediğiniz bir kişi var. Sanki bu sefer ya iş ağır olacak, 50-50 paylaşacaksınız ya da vicdanen rahatsızlıkla duymuş olabilir. Bu sefer o kadar kazık atma enerjisinde olmayacak gibi görünmekte. Hanenize sıkıntı vermeye çalışan birileri olabilir. Bunlara fırsat vermeyeceksiniz. İki yerden kısmetiniz gelecek. Sanki böyle büyük bir kudret sahibi bir kişiden ciddi faydalar, ciddi olanaklar göreceksiniz.
Sizin için her şeyi feda edebilecek bir kişi görünüyor burada. Şimdiye kadar ardınızda, yanınızda durmamış olabilir ama şu saatten sonra o kişiden size çok güzel destekler olacak. Çok fazla borçlanmalara karşı önleminizi alacaksınız. Aniden bir açılma olabilir. Olağan dışı giderlere bir dur diyecek gibisiniz. Evet, rızık kapılarınız açık oğlaklar. Yaptığınız iş ile alakalı bir memnuniyetsizliğinizi böyle yönetici olabilir, üst kıdemde olan bir kişiyle konuşacak gibisiniz. Çalışmalarınızın karşılığını alamadığınızı düşünüyorsunuz. Ya da sizin kadar çalışmayan, yorulmayan birileriyle aynı tutarı almak sanki kendinize yediremiyor gibisiniz. Yanınızda bir kız çocuğunuz var gibi. Bunun geleceğiyle alakalı büyük bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Ayrı gibisiniz. Dört dörtlük yetiştireceksiniz ama. 8-10 yaşlarında olabilir. Her yönden kariyeri, hayatı düzgün olacak. Aranızdan biriniz de sanki lüks içinde yüzecek gibisiniz. Maddi olanakları güzel değerlendireceksiniz. Güzel birikimler yapacaksınız. Halletmeniz gereken bir sorunu, bir problemi sanki böyle altılı bir vade içerisinde çözeceksiniz. Yatılı misafirleriniz gelecek gibi. 3 kişi. 3 kişilik bir ailede olabilir. Bebek haberi ya da doğum haberi alabilirsiniz ama çok fazla böyle hani aman olmuş ya da hayırlı olsun kendi kendinize de diyebilirsiniz. Sanki aranızın limanı olduğu bir kişiden ya da birilerinden böyle bir haber alacaksınız.
Gidip gitmem arasında bir kararsızlığınız olacak ama sanki böyle yolunuz kapalı gibi. İşlere yoğunlaşacaksınız. İş ile alakalı yoğunlaşacağınız görünmekte. <clears throat> Bakalım bu kartlarımız evrenden bize ne mesajlar verecek? Olumsuzlukları değişim dönüşüm için evrene iade ediyoruz. Uyanları, olumlamaları da alıp kabul edelim. Sevgili oğlaklar, hanımlar, beyler, şöyle bir niyetleri tekrardan gözden geçirebilirsiniz. Aşk, iş, kariyer diyelim. Ağustos'ta sizleri neler bekler? Birine karşı fena küsmüşsünüz. Ama gönlünüzü alacak bakın. Aranızdan birinizin de hanımlar, sizler gibi Oğlak Burcu'na mensup bir kişiden bir arkadaşlık teklifi gelebilir. Ya da hayatınızdaki kişi bu burca mensup ise bu kişiden size kesinlikle hızlı adım gelecek. Boğa Başak Burcu'ndan da olabilir bu kişi. Benim hayatımda böyle biri yok diyor iseniz etrafınızda sizden hoşlanan, size soyut değil artık somut adım atmak isteyen birisi görülmekte. Parasal anlamda fevkaladenin fevkinde müjdelerle gark olacaksınız diyebilirim. Bakın. Hayırlı haberleriniz, müjdeli haberleriniz güzel bir elçi ile sizlere gelecek olarak görülmekte. Sıkıntılı bir süreci atlatacaksınız. Bayağı bir fayda ve destek sağlayacak bu kişi. Yani böyle Oğlak, Boğa ya da Başak Burcu'na mensup bir kişiden ciddi anlamda destekler görecek gibisiniz. Yeni dostluklarınız, yeni arkadaşlıklarınız gündeminizde olacak. Böyle hayata küsmüş gibi aranızdan biriniz. Sevgiye, aşka, dostluğa, bir takım insanlara. Yani böyle sosyal statü olabilir, iş hayatınız, çevreniz. Böyle birileriyle aranızda sorunlar var gibi. Bu kişilerden sizlere adım gelecek. Hatasını anlayan, gönlünüzü ve kalbinizi kıran bir kişiden de sizleri mutlu edecek havadisler bakın tez vakte gelecek olarak görülmekte. Mutlu havadislere hazır olun oğlaklar.
Gönül yorgunluklarınız, bakın gönül kırgınlıklarınız olabilir ama bunlardan halas olacaksınız. Size sıkıntı veren kişi ya da kişilerden yani kurtulacaksınız. Maddi ve manevi <clears throat> o kadar güzel yerlere geleceksiniz ki. Hak ettiğiniz mertebeyi, hak ettiğiniz konuma gelecek gibisiniz. Kalbinizden her ne geçiyor ise inanın olacak gibi. Allah sana kalbinden geçeni verecek. Bakın hanım ya da beysiniz. Hakikaten ama hakikaten Allah size kalbinizden geçen o şeyi böyle nasip edecek gibi ulaştıracak. Şöyle bir arkanıza yaslanacak, derin bir nefes alacaksınız. Ben istedim, Rabbim verdi. Niyaz içerisinde olacağınız bir zaman dilimine giriyor olarak gördüm sizleri. Birazcık daha bazılarınız hayallerinize giden yolda aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Planlarınızı ve projelerinizi askıya alacaksınız. Aşk hayatınızda da muhteşem ötesi gelişmeler olacak. Bakın, talihsizlikler ortadan kalkacak. Hayal kırıklıkları son bulacak. Olumlamaları kendinize doğru çekeceksiniz. Harika bir Ağustos ayı geçirmeniz temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.